Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a ilk başlangıcımızı yapıyoruz. Aslında daha önceden başlamayı düşünüyordum ama hesap çalındı, bilmem ne oldu falan. Sonra hesabı iyice kurtarmaya çalıştım ve kurtardım. O yüzden normalde vazgeçmiştim Brawl Stars şeyi yapmaktan ama hesap kurtulduğu için yapacağız. Bir dakika. Heh, geldim. Ee, dediğim gibi Brawl Stars videoları da gelecek artık kanala. Yani ana kanal, ana kanalı yan kanaldan yapmaya yapmamaya karar verdim. Şimdi de ilk elimizi atalım. Ama şunu söyleyeyim, o kadar da iyi bir oyuncu değilim Brawl Stars'ta, yani ortalamanın biraz altındayım. Evet. Ha bu arada yapmamı istediğiniz bir herhangi bir şey varsa, nasıl diyeyim? Mesela atıyorum ee, Frank'i al, şey yap, maça gir, öyle bir şey. Frank'i al, hesaplaşmada iki kill al falan, öyle görev, heh, görev deniyor şeyde. Öyle görev vermek isterseniz verebilirsiniz. Eyvah, gol attılar kesin. Tüh be. Tamam, bir bir eşitlendik. Şimdi şunu atacağım. Şöyle keselim. Eyvah. Hiper şarjım doldu ama. Hadi. O ultiyi keşke atabilseydim ya. Neyse, kaybettik. Dediğim gibi çok da iyi bir oyuncu oldum, olmadığım için. Tekrar oyuna verelim şöyle. Belki kabul eder. Etmedi. Şöyle maça gir. Evet. Karşı takım birazcık güçlü. Ama alabiliriz. Şimdi bu sefer oto basmayacağım. Deminki el biraz oto basmak zorunda kaldım. Hop. Şöyle. Tamam, sen onu kes oradan. Ben şöyle etrafını sıkıştıralım Eren'i. Helal olsun. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Dur tamam. Attım ultiyi. Kestim. Sen de. Donmuşum donmuşum. Allah, tamam, öldürdüler. Hadi atın atın. Helal olsun lan. Helal olsun ya, bayağı iyi oynadılar. Şimdi şöyle kenara geçeyim. Hiper charge açacağım. Bir dakika, burada değil. Onların kalesinin önünü kapatacağım. Tamam, o bu tarafa gelemez. Şöyle kapatmaya çalışıyorlar.
Keselim. Attım ultiyi. Don. Hadi. Tamam, helal olsun. Top bende. Şöyle adamla. Aha, tamam tamam tamam. Bizim eleman halletti. Gol attık. Tamamdır. Güzeldi. Evet dostlarım, biraz da tek hesaplaşma girelim istedim. Ee, bu arada şimdi yeniden arkadaşlık şeyine başlayacağım. Oğlum ne olmuş bununla? Ha. Ee, yeniden arkadaşlık atmaya başlayacağım hesabı kurtardığım için. Ee, tüm herkesi arkadaşlıktan çıkardım. Sadece birkaç kişiyi geri alabildim. Eğer isterseniz tekrardan arkadaşlık atabileceksiniz. Haydi başlayalım. Ve başladık, evet. Hemen şuradaki kutuya yöneleceğim. Şimdi şu Mandy'yi azıcık daha yakınlaşırsam keserim. Hadi. Tamamdır. Orada bir tuzak var mı? Kontrol yapalım. Yok. Şu, aha, orada kim var? Dur dur, kaç kaç kaç. Tamam, o patlatsın. Yakınına gideceğim. Gel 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 gel, aldım. Hesaplaşmaya kaldık. on yüklüyüm. Bakalım nerede o? Burada mı? Aha, orada gördüm. Gel, yüklerini çalacağım. Aa, ultiye gerek kalmadı. Güzel. Kazandık. Tekrar oyuna verdim. Ve başladık. Güzel. Şimdi şu Bonnie'yi kessem hemen siper alalım şuraya. Kıralım. Tamam, onun ilk atışında kırılacak. Eyvah eyvah eyvah. Tamam, biraz uzaklaştım. Kes, kesemedim. Tamam, Bonnie kesti onu. Zıplayacak. Hemen hemen. Şu Shelly'yi alabilirim. Kaçtı kaçtı. Eyvah. Gelme. Git. Tamamdır. Ucuz atlattık. Orada bir şey var. Aha, tamam. Onlar dalsın birbirine. Al bakayım. Hayır. Bir saniye daha dayanabilseydim. Evet, görev tamamladık. O zaman çıkalım. yirmi bir kupa kasmışız. Tamam. Ve hadi lütfen kutu açayım. Neymiş bakalım. Biraz kasıyor. Altın. Olsun, altın da iyidir. Bu aralar biraz az param vardı. sekiz bin oldu. Gerçi çok da az değilmiş. O zaman şimdi de başka bir şeye girelim. Soygun haritasına girmek istedim. Tamam, şunu şöyle yap. Bu daha iyi.
Jesse ile beraber soyguna giriyoruz. Hadi bakalım. Ha bu arada arkadaşlar küçük bir duyuru. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Şöyle bir iki yüz yirmi abone falan olalım. Şimdi tekrardan geçelim. Ve maçımıza girdik. Güzel. Of. Biraz güçlü bir takım var karşıda. Bizim takımda ölümsüz veriyoruz falan. İnşallah kazanırız ya, ne diyeyim. Of, helal olsun, iyi kaçtı. Tamam. Eyvah eyvah eyvah. Senin üzerinden biraz. Hayır. Ben vurulmadım. Colt vurulduğu için öldüm ama. Şu ultimi bir doldurayım. Güzelce. Bir dakika. Geldim geldim hemen. Küçük bir işim çıktı. Öl. Of. Tam da şeyi açmıştı. Hiper şarj. Kesin şunu kankalar. Hadi. Bak. Gel. Kaç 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 kaç. Tamam. Güzel, orayı bir kırdın. Tamam, o oraya koydu. Yanlışlıkla da olsa iyi yaptı. İyi ilerliyoruz şu anda. Karşı takım iki yüzde doksan dokuz, hayır. Kesin şunu. Gelin gelin gelin. Ben dondum, hadi. Öldürün şunları. A ama dondu. Ya bizim biz kaybettik net. Of. Hiper şarj açtı. Kaçamıyorum ki. Bu maç maalesef kaybettik bunu da. Yeni maçımıza girdik bakalım. İnşallah bu maç o kadar kötü geçmez ya. Dur. Şu Frank aslında savunmada kalsa. Güzel güzel kalkan oldu. Vuramadım. Vurdum. Helal olsun. Eyvah, ultisi boşa gitti. Duvar arkası attı. Koş koş Berry. Hadi vurdum. Bir tane daha, bir tane daha. Heh, tamam. Öldü. Hadi. Menzil yetmedi. Tamam. Ulti atacak. Tamam, yolu açam açtı. Açtı, yol açtı. Yol açtı. Bir dakika geliyor. İnternet bir gidip geldi, onu kontrol ettim de maalesef turu öyle geçirdik. Bu da son tur olacak büyük ihtimalle arkadaşlar.
Şimdi hepsi bir arada. Tam benlik, hadi. Evet, hepsine de hasar verdim. Ultimi doldurur inşallah. Tamam, bir kere, bir iki kere daha vuracağım. Sonrasında artık tamamdır ultim. Hadi şuradan gelsinler. Çok seri ateş ediyor. Dur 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 dur. Vuracağım vuracağım vuracağım. Eyvah. Ölüyordum. Ee, tamam tamam, daha hiç hasar veremediler. Biraz garip oynuyorlar. Tamam, orada en azından bir kişinin olması önemli. Ben hedefim şu an. Tamam. İlerleyin. Öldü. Tamam. Hepsi de bu tarafa doğru geldi. Ben attım onu. Aa, hayır, ucu yetmiyor. Tamam. Düşmana en azından hasar veriyor. Lan adamı bir vuramadık ha. Gelin gelin, öldüm. Şu anda karşı takım yüzde seksen dört. Biz yani karşı takımın kalesi şeyini iyice azalttık. Dur dur dur. Oraya gitme işte. Tamam, öldürdü. Şuradan gelecekleri bekliyoruz. Hop. Tamam tamam. Çok seri ateş ediyorlar. Ama şu ana kadar yüzde bir can bile alamadılar. Şöyle biraz moral olsun bizimkilere. Tamam. Geçelim şuradan. Şimdi yapacağım şeyi izleyin. Hop, tamam. Şu anda S'ye ateş yapıyor. Hadi hemen olsun, bir tane daha yaptıracağım. Zaten kazandık ve bitti. Şöyle gülücük atalım. Tamamdır. Evet, yıldız oyuncu olduk son saniye yaptığımız şeyle birlikte. Güzel bir oyun oldu. Hadi bir el daha atalım bakalım. Evet, maç başlıyor. Ama bu sefer cidden son el arkadaşlar, kazansak da kaybetsek de. Çünkü yeter bugünlük bu kadar. La, dur dur, yanlışlıkla ateş ettim. Şöyle gülücük atalım. Spike var, biraz sıkıntı olabilir. Aha da oynamak kendini karşıya attı. Helal olsun. O oradan alsın şeyi. Benim ulti doldu şu an. Şunları temizledik mi? Tamam. Bir Frank kaldı. At ultini kanka. Gel bana vur bana. Hayır hayır hayır. Hayır.
Çabuk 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 çabuk. Ateş. Tamam. Hemen karşıya gidelim. Yine ultimi atayım. Bakayım kırabilmişler mi duvarı. Gel. Tamam. Bizim şeyin mister P'nin ultisi gitti oraya. Hoppa. Hadi şöyle hızlı seri ateş diyelim. Tamam. Olabildiğince can aldı. Tamam. Öldü. Hadi gitsene karşıya. Tamam. Son anda. Helal olsun yani de. O kaç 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 kaç. Ultisi doldu. Hiper şarjı doldu. Son anda. Tamam. Herkes buraya geldiğine göre öldürdük. Sırada sen kaldın Spike'cım. Kaç. Oh. Ölmedim. Tamam. Onun ultisini buraya atmasını sağlayacağım. Böylece Frank bak buradayım. Daha. Tamam, kaç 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 kaç. Seri ateş, seri ateş. Tamam, iyice azalttı, iyice azalttı. Tekrar, tekrar. Seri ateşi aktif ettim. Dondu. Hayır. Kaç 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 kaç. doksan dokuz canı kaldı. İkimiz de öldük. Tamam, bu saatten sonra kazanamazlar. Ben burada beklerim. Şuraya atalım. Ya ne yapabilirsiniz ki Allah aşkına. Tamamdır. Dostlarım, videoda on beş dakika olmuş, güzel, istediğim gibi, yani on dört dakika mı olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.